You want a puppy to love, a new best friend from above. You want a puppy to love, a new best friend from above. You want a puppy to love. When you're sad and you're feeling lonely and you don't know what to do, there's a new best friend on the way from Pocketville just to meet you. Some puppy love to be there by your side and be with you night and day. The truest friend that you will ever know is only a wish away. Find a friend forever in Pocketville and believe in a puppy love story. No more tears in your eyes, no way. You got a new friend, it's a brand new day. You want a puppy to love, a new best friend from above. You want a puppy to love, a new best friend from above. You want a puppy to love.
Frizbi.
Sanırım yeterince koştuk ha? Her şey yolunda mı baba?
Evet, yani hayır. Ben çok yoruldum.
İstersen biraz durabiliriz.
Hayır hayır, siz devam edin. Köpeğin koşmak istediğini görebiliyorum.
Sorun olmayacağına emin misin?
Siz gidin, ben biraz uzanacağım. Bu ağaç çok güzel olacak.
Biraz dinlen o zaman.
Teşekkür ederim tatlım. Ondan gözünü ayırma, tamam mı Magic? Ona iyi bak. Biliyor musun Filo, bazen bu köpeğin söylediğim her şeyi anladığını düşünüyorum.
O çok zeki bir köpek.
Baban oldukça akıllı.
Sanırım öyle.
Peki sorun ne?
Sonuçta hiçbir şeyi öğrenmemesi gerekiyor.
Ne? Sihirli bir köpeğin olduğunu, cep krallığına yolculuk yaptığını mı? Ha? Bunun için süper zeki biri olmalı.
Evet ama yine de dikkatli davranalım. Hadi o uyurken biz de gidip Prenses Ami'yi arayalım.
Burada değil.
Ami herhangi bir yerde olabilir. Bu park çok büyük.
Bunu bir daha söyleyebilirsin.
Ne kadar çok bakarsak şehir o kadar büyük görünüyor.
Dikkat et!
Aa!
Sen iyi misin?
Vay canına. Ah, çok iyiydin.
Bütün köpekler frisbee oynamayı sever.
Bunu görebiliyorum. Ama Frisbee nereden geldi?
Affedersin. Benim adım Liam. Frisbee benim.
O zaman fırlatırken daha dikkatli olmalısın.
Magic.
Köpeğin bana çok kızdı değil mi?
Tam olarak değil.
O haklı. Frisbee sana zarar verebilirdi. Ama benim hatam değildi. Onu babama doğru atmıştım ama o yakalayamadı.
Babana mı?
Biz birlikte oynayacaktık. Ama her zamanki gibi ne yazık ki yine telefonuyla oynamaya başladı.
Ona nasıl hissettiğini söylemek zorundasın.
Beni dinlemez ki. Benimle konuşamayacak kadar meşgul.
Deneyebilirsin.
Evet, deneyebilirsin.
Faydası yok. O hep çok meşguldür.
Benim sekreterim senin sekreterinle görüşmüş ve bana söylediğine göre seninle bir anlaşmaya varmışlar.
Bazen o telefonu elinden çekip almak istiyorum.
Ancak biz de bu konuyu karşılıklı konuşmak zorundayız.
Baksana, Magic sana hiç de kızgın değil.
Çünkü kararlaştırmamız gereken şeyler var.
Artık buna ihtiyacım yok.
Bunu sen de gördün mü Flo?
Liam'ın bir yavruya ihtiyacı var. Hadi gel. <laughs> Başardık.
Oldukça yumuşak bir iniş oldu.
<laughs> Bu yastıkların sayesinde.
Hoşunuza gideceğini biliyordum. Yine de benim fikrim olmadığını kabul edeyim.
Peki kimin fikriydi? Gezgin balon, Mela?
Ciro, sen hep sürprizlerle dolusun.
Peki bizim için haberlerin var mı Flo?
Hayır, eğer Ami'yi kastediyorsan ne yazık ki onu henüz bulamadık.
Başka bir arkadaşlık için mi geldiniz?
Bu doğru. Bu çocuk için doğru yavruyu bulmalıyız.
İşte yine başlıyoruz. Flo çoktan Cepköy'e geldi ve elmasımın diğer yarısıyla birlikte geri geldi. Zor, Gordy, Karga Clark. Nerede bu işe yaramazlar sürüsü? Sizi yalnız bırakamayacak mıyım ben?
Ama hepsi Gort'un hatası.
Hepsi Karga Krak'ın hatası.
Hayır, Gordy'nin ve Zor'un hatası.
Kimin umurunda? Şu dağınıklığınıza bir bakın.
Her şeyi yerine geri koyarız.
Yepyeni gibi olur.
Bir dakikamızı alır.
Zaman yok. Elmasın üzerinde bir Sen Bernard yavrusu belirdi. Demek oluyor ki sen Cepköy'e uçup neler olduğunu öğrenirken biz de dağlarda yolculuğa çıkıyoruz.
Yavru ansiklopedisi.
Ha?
Aa, ama bu bir yavruya benzemiyor.
Çok zekisin Ciro.
Bu daha önce hiç olmamıştı.
Sanki bize bir şey anlatmaya çalışıyor.
Evet ama ne?
Hiçbir fikrin yok mu? Hiç mi ha?
Bir frisbee. Dur. Frisbee ile ilgili bir şeyler söylemişti.
Kim, ben mi?
Her köpeğin frisbee oynamayı sevdiğini söylemişti.
Evet, ben severim.
Ne yapıyorsun?
Frisbee'yi fırlatırsın. Belki fırlatmak çok da iyi bir fikir değildi.
Liam'ın ne dediğini hatırlıyor musun?
Benim sekreterim senin sekreterinle görüşmüş ve bana söylediğine göre seninle bir anlaşmaya varmışlar.
Faydası yok, o hep çok meşguldür. Bazen o telefonu elinden çekip almak istiyorum.
Ancak biz de bu konuyu karşılıklı konuşmak zorundayız. Çünkü kararlaştırmamız gereken şeyler var.
Baksana, Magic sana hiç de kızgın değil. Belki de aradığı bir Saint Bernard yavrusudur.
Gidip onunla konuşalım o halde.
Ben mi? Dünyadaki bir çocuğa arkadaşlık mı edeceğim?
Evet. Tabii sen de istiyorsan Otto.
Tabii ki istiyorum. Ben sadece...
Yapacak daha iyi bir şeyin mi var?
Hayır. Ama gitmeden önce kulübeme dönüp arkadaşlarıma veda etmek istiyorum.
Tamam, o halde biz de gelelim, olur mu Magic?
Ama önce kale muhafızana söyleyelim. Çünkü Eva ve ekibi bir şeylerin peşinde olabilirler.
Burası çok soğuk. Şşt, İma seni duymasın.
Çok geç, sizi duydum.
Ben sadece şey...
Yine mızmızlanıyorsunuz. Bu uyuşukları nereden buldum ben?
Umarım beni de aynı kefeye koymuyorsundur.
Karga Krak, senin ne işin vardı?
Kıza casusluk yapmamı istedin. Ben de yaptım işte.
Haberler ne o zaman?
Köpek ve küçük kız Saint Bernard'ı kulübesine götürüyorlar.
Mükemmel.
Dikkatli ol, kale muhafızları onlarla birlikte.
Ne kadar çok o kadar iyi. Onlara sıcak bir hoş geldin hazırlayacağız.
Neredeyse geldik. Kulübe bu tarafta.
Nihayet soğuktan donacağım.
Çok güzel bir yürüyüştü. Değil mi Magic?
Gerçekten de öyle.
Üstelik gelirken sihirli damla da bulduk.
Balonun sayesinde damlayı o buldu.
Her zamanki gibi.
Aa, bu kadar iltifat yeter. Sadece şanslıydım.
Geldiler.
Hadi şimdi.
Bu ses de ne?
Bu bir çığ. Gidin, gidin.
Magic!
Faydası yok. Arkadaşların sana yardım edemezler.
Sen, Çığa sen neden oldun?
Vaktimi harcamayı kes de arkadaşlık kalbini teslim et.
Asla.
Ne dersem onu yapacaksın.
Peki şimdi ne yapacağım? Denemeye değer. Zor, Gordy, beklemeyin, frisbee'yi getirin.
Ne yapıyorsunuz? Buraya gelin.
İmdat! Kimse yok mu? Biri yardım etsin. Magic, iyi misin?
Ben iyiyim. Neyse ki arkadaşlarımız tam zamanında geldiler.
Evet. Sen yardım çağırınca kulübeden koşarak çıktık.
Emma da kuyruğunu kıstırıp kaçtı.
Teşekkür ederim dostum Hugo. Orada gerçekten bir harikaydın.
Find a friend forever in Pocketville and believe in a puppy love story. No more tears in your eyes, no way. You got a new friend, it's a brand new day. Making friends forever is magical. Someone by your side you can count on. All your dreams will come true today. A Pocketville friend will show you.
Tamam, güzel. Sanırım bu hafta sonu bir araya gelebiliriz ya da gelecek haftaya ne dersin?
Ufaklık, merhaba.
Daha iyi olmaz mı? Pazartesi olmaz. Salı olabilir. Evet, salı iyi. Salı iyi olabilir. Evet doğru, tamam, yine haberleşiriz. Ha, dur bir saniye. Hey akıllı olan. <laughs> Hey dur bir saniye hey. <laughs> Artık telefon yok.
Yaşasın babam, bitirmişsin.
Biraz oynamaya ne dersin?
Evet, bize gereken...
Bu mu? Sanırım bu senin.
Hey, siz de nereden çıktınız?
Uzun bir hikaye ama sanırım bu sana ait.
Teşekkür ederim.
Haklıymışsın. Otto Liam için mükemmel yavru. Babasının elinden telefonu nasıl kaptığını gördün mü?
Hazır babalardan söz etmişken benimkinin yanına dönsek iyi olur çünkü ortada olmadığımızı fark edebilir.
<laughs> Ve yağmur yağmadan önce.
Umarım Prenses Ami'nin de sığınacak bir yeri vardır.
Oh, all I want, oh, all I want is a little puppy to care for.
All I want, all I want is a little doggy owner to love.
My puppy and I always together.
My little doggy owner always with me.
My beautiful puppy, looking for company, sweet and tender, you'll make us happy forever. Are you there? Are you there? Just look inside your heart and you'll find me. Are you there? Are you there? Look in your heart, heart, you'll find me there.